Hazırız herhalde. Hazır. Evet. Değerli basın mensupları, e, saygıdeğer vatandaşlarımız e, bugün e, Türkiye'mizin her yerinde, İstanbul'da yerel seçim yaşıyoruz. Ramazan ayındayız. Dilerim ve isterim ki bugün Ramazan ayının o bütün güzel duygularının yaşandığı ve hem oy kullanma esnasında hem sonrasında hiçbir sorunun, hiçbir sıkıntının olmadığı sandık iradesinin kimsenin hakkına sıkıntı gelmeden sonuç neyse vatandaşımız kime oy kullanmışsa onun en doğru şekliyle sonucun ilanıyla göreve başlamasının ee, ülkemiz demokrasisi ülkemizin birlik ve beraberliği açısından çok önemlidir ve bu duygularla eee bu seçimin e, problemsiz geçmesini elbette diliyoruz. Bugün ailemizle eşimle ve iki oğlumla birlikte oylarımızı kullandık. Oy demokraside vatandaşlarımızın kutsal hakkıdır ve bu hakkın sandığa atıldığı an itibariyle korunması da şarttır. Elbette bunun korunması ve bunun muhafaza edilmesiyle ilgili kurumlar bellidir ama Türkiye'mizde ne yazık ki bazı konulardaki eksiklikler giderilmediği için sandığın muhafaza edilmesi şahitliğin ötesinde görev alan vatandaşlarımızla birlikte yürütülmekte. Umarım ee, çağdaş bir seviyeye ulaşır. Ülkemizde oy kullanma biçiminin, oy tasnif, sayım ve tasnif biçiminin ve sonuca dönüşmesinin hiçbir sorun yaşınma, yaşanmayacağı şekilde var olmasını da ilerleyen seçimlerde ve yıllarda hep birlikte yaşarız. Ee, bugün tabii biraz benim için duygusal bir gün. Çünkü e, beş yıllık emeğin helalleşme anı Beş yıllık emeğin helalleşme anı vatandaşımızın e, oyuyla en güzel yorumlanabilir. Umarım halkımız, vatandaşlarımız, hemşerilerimiz bu helalleşme duygusunu e, bana yaşatır. Ben e, kendi adıma elimden gelenin en iyisini yapmayı, bütün çalışma arkadaşlarımı, bütün mesai arkadaşlarımı, bütün siyasi yol arkadaşlarımla birlikte en yüksek seviyede yatırımcı, dayanışmacı, icracı bir süreci İstanbul'umuza ve eşitlik ilkesi doğrultusunda hiçbir ilçeyi birbirinden ayırmadan asla siyasi unsurları önüne koymadan, partizanlığı ve particiliği önüme koymadan bireylerin eşitliği, insanların eşit hizmet alma hakkı üzerinden hareket ettiğimi ifade etmek isterim. Ee, birinin kalbini kırmışsam, birini üzmüşsem bu koca şehirde elbette af dilerim, hakkını helal etsin ama bu memleketin, bu güzel şehrinin başta çocukları olmak üzere gençleri ve kadınları, anneleri bu şehirde en iyi şekilde yaşasınlar diye elimizden gelenin en iyisini yaptığımıza inanıyoruz. Çok önemli bir dönemi yaşattığımıza, İstanbul'a inanıyoruz. Dediğim gibi umarım karşılıklı 16 milyon insanımızla bu seçimde çıkan sandık sonucuyla helalleşiriz. Ee, Tabi yetki sahibi olmak e, durumunda da inşallah önümüzdeki 5 yılı en güzel şekilde şehrimize yaşatmaya devam ederiz. Son olarak şunu söyleyeyim. Tabii bu akşam seçim e, koordinasyon olarak il başkanlığımızda seçimi takip edeceğim. Sandık başında görev alan her arkadaşlarımızın hangi siyasi parti mensubu olursa olsun e, kimsenin hakkının hukukunun çiğnenmemesi için mücadele vermelerini, sandık başkanı olan yetkililerin de en doğru şekilde süreci yönetmelerinin hiçbir manipülasyonun olmadığı, Türkiye Cumhuriyeti demokrasisine yakışı şekilde sonuçlandıktan sonra son ıslak imzalı tutanağı alana kadar sandıkların başında kalmalarını diliyorum. Vatandaşlarımızın en değerli hakkı olan oy hakkının sonuca nasıl eriştiğini ya da sonuca nasıl yansıdığını görmek için de bu güzel Ramazan ayında sonuçları beklemek adına okulların bahçelerini tercih edebilirler yakın alanlarda bekleyebilirler ve sonuçları öğrenirler. Herkesin gönlü hoş ve rahat olur. Bu bağlamda başta Yüksek Seçim Kurulu olmak üzere il seçim kurulu, ilçe seçim kurullarının da gereken hassasiyeti göstermelerini, 21. yüzyıla yakışan ülkemizin geleceğini belirleyen bu tür seçimlerde de en ufak sorunun yaşanmadığı bir şekilde sonucun bağlanması konusunda kurallara kanuna uygun hassas bir dönemi yönetmelerini dilerim. Eee günümüz güzel olsun. Yarın sabah Türkiye'nin İstanbul'umuzun çok güzel bir bahar sabahına uyanmasını dilerim. Hepinize teşekkür ederim.